Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. İki süper güç, iki dünya devi, dünyanın iki zıt kutbu. On yıllardır devam eden bir mücadele. Önce karada başladı. Mücadele askeri güç yarışına döndü. Sonra da sanayide, ekonomide devam etti. Uzay alanında daha da kızıştı rekabet. Amerika nüfus ve ekonomik olarak daha büyük ve daha homojen olduğu için daha güçlü kaldı. Rusya 1991'de dağıldı. Birçok devlet ayrıldı Ruslardan. Bunların çoğu Türk devletleridir. Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan gibi. Rusya farklı etnik grupların bölgesel ağırlığına daha fazla dayanamadı, parçalandı. Gücü korkunç şekilde azaldı. ABD ise rekabetsiz duruma yükseldi 90'lı ve 2000'li yıllarda. Son 5-10 yıldır da bu rekabet tekrar hatırlanmaya başlandı. Rusya'nın Suriye'ye girip ABD'nin tekerine çomak sokmasıyla ABD uzun yıllar uyuyan düşmanının uyandığını ilk kez fark etti. Rusya günümüzde ekonomik olarak bir dev sayılmasa da askeri anlamda hala bir süper güç. Türkiye Cumhuriyeti işte bu iki devin alan paylaştığı Suriye topraklarında yanı başında. İkisiyle de çok karmaşık ve büyük ilişkilere sahip. Olay o kadar sıkıntılı ki dünyanın iki süper gücü arasında denge politikası yapmaya çalışıyorsunuz ama siz süper güç değilsiniz, orta düzeyde bir ülkesiniz. Suriye konusunda Türkiye, ABD ile Rusya arasında dünyanın en tehlikeli oyununu oynamak zorunda kalıyor an itibariyle. Amerika, İran'ın Orta Doğu'daki etkisini kırmak, İsrail'in güvenliğini garantiye almak için Suriye'ye girdi. Artık Sağır Sultan'ın da duyduğu manada. ABD Suriye'yi parçalamak istiyor ve kısmen de başardı da. Suriye şimdiden yarı yarıya parçalandı. Bir Kürt devleti özerklik kazanıyor burada, tıpkı Irak'ta olduğu gibi. Türkiye çok iyi biliyor ki Suriye'nin parçalanması kendisi için büyük bir tehlike. Bu yüzden elini değil gövdesini taşın altına koyarak Suriye'ye kendi askeriyle girerek ölümü göze aldığını gösterdi. Amerika'nın Suriye'nin kuzeyinin tamamını PYD'ye vermesine izin vermedi. Bunu da Rusya ile anlaşarak yaptı. Çok mantıklı bir hareket fakat çok da tehlikeli. Şimdi düşünün, orta güçlükte bir ülkesiniz. Dünyanın en büyük gücüne karşı hem de kendi müttefikinizken dünyanın en güçlü ikinci ülkesiyle plan yapıp kendi müttefikinize karşı çıkıyorsunuz. Bunun dünya siyasi tarihinde muhtemelen az örneği vardır. Bu durumda dünyanın 1 ve 2 numaralı süper gücü sizin bu uyanıklığınızı fark etmez mi sizce? Tabii ki onlar da çok iyi biliyor bu durumu. Fakat yanlış bir hareket Türkiye'yi kaybetmelerine sebep olacak. Bu yüzden mecburen taviz vermiş gibi görünüyorlar. Fakat emin olun ki en küçük fırsatta Türkiye'ye ateş atmaktan asla çekinmezler.
Rusya, İdlib'de Türkiye'yi tamamen köşeye sıkıştırmış durumda. İdlib, Suriyeli muhaliflerin son kalesi. Esed, PYD dışında Suriye'nin tüm topraklarını geri aldı. Muhalifler de sadece İdlib'de kaldı. Bir de Türkiye'nin girdiği yerler var. Rusya başta Türkiye ile çatışmasızlık alanı ilan edip Türkiye'nin koruma altına verdiği bu alanı şimdi istiyor. Buraya Suriye rejimi girerse şu an 4 milyon olan Türkiye'deki mülteci sayısı 6-7 milyona çıkabilir. Türkiye neredeyse 40 milyar dolar ödediği Suriyeli mültecilere daha fazlasını ödeyecek durumda değil. Zaten kur nedeniyle ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ayrıca Türkiye çok iyi biliyor ki İdlib giderse Afrin, Elbap ve Cerablus da gider. Türkiye son bir çabayla Rusya'dan 15 Ekim'e kadar süre koparabildi. Bu tarihe kadar bölgedeki teröristleri temizlemesi gerekiyor, yoksa Rusya buraya girecek. İdlib'deki muhalif gruplar Türkiye'yi genelde dinliyor fakat bazı marjinal gruplar hariç. Bakalım Türkiye bunları temizleyebilecek mi? Temizlemezse büyük sıkıntı çıkabilir. Türkiye için hangisi daha tehlikeli? ABD mi, Rusya mı? ABD 60 yıldır Türkiye'yi kanatları altına almış durumda. Sovyet Rusya gibi küresel tehditlerin işgalinden koruduğu söylenebilir. Bu inkar edilemez fakat Türkiye'de istediği gibi at koşturuyor bu sayede. Yıllarca bir müttefiki değil de elindeki hizmetçisi gibi davrandı Türkiye'ye. Tabiri caizse Türkiye'ye pis işlerini yaptırmaya çalıştı. İncirlik üssüyle Orta Doğu'daki işgalleri yönetmeye çalıştı. Türkiye bazen bunlara izin vermedi. 1 Mart tezkeresinde olduğu gibi bazen de mecburen biat etti. ABD'nin son yıllardaki Türkiye'ye yönelik davranışları ise hizmetçiliği aşar hale geldi. Artık evinde istemediği, evden kovmaya çalıştığı, sevmediği bir eski arkadaş gibi görüyor. Neredeyse düşman gibi görmeye başladı. Artık Türkiye'de çok az insan ABD'nin Türkiye'ye karşı iyi niyetli olduğunu düşünüyor. Türkiye'deki insanların büyük bir kısmı ABD'nin Türkiye'yi parçalamak istediğini düşünürken azımsanmayacak bir kısmı da ABD'nin ileride Türkiye'yi işgal edebileceğini düşünüyor. ABD artık Türkiye'nin âli menfaatlerine zarar verecek hamleler yapıyor. Son olarak Türkiye'ye bir bahaneyle ekonomik saldırılarda bulundu. Gel gelelim Rusya'ya. Rusya'nın şu an Türkiye'ye daha faydalı olduğunu düşünebiliriz. Fakat tarih göz ardı edemeyeceğimiz önemli bir vesikadır. Türkiye hiç ABD ile harp yapmadı fakat daha eski tarihi sebebiyle Rusya ile defalarca karşı karşıya geldi, özellikle Osmanlı zamanında. Bu harplerde her iki taraf korkunç sayılarda zayiat vermiştir. Osmanlı'nın ve Rusya'nın milyonları bulan asker kayıplarından bahsediyoruz. İki devin çarpışması korkunç oluyordu her seferinde.
Bu bile zamanında değişebilecek bir konudur belki fakat Rusya'nın Türklere verdiği öyle büyük zararlar vardır ki bunların neredeyse telafisi bile mümkün değildir. Rusya özellikle Stalin ve Lenin zamanında yüz binlerce Türk'ü sürgün etmiş, yüz binleri katletmiştir. Açlık, sefalet, korkunç hayat şartları ve ölümün soğukluğu. 1990'lı yılların başından itibaren uygulanan sürgün ve tehcir politikası nedeniyle yaklaşık 423 bin Türk, Rus topraklarında sürgün ve katliama maruz kalmış. Yaklaşık %46 yani 200 bin civarında Kırım Tatar Türk'ü bu felakette hayata gözlerini yummuştur. Rusların Osmanlı'dan beri süregelen Türkleri yıldırma, aşağılama ve katletme politikası nedeniyle Stalin'in eline büyük bir koz geçti ve Kırım Tatar Türklerini Nazilerle işbirliği yaptığı gerekçesiyle meclisten karar çıkararak ilk etapta 8 Ekim 1943'te 93 bin Türk'ü sürgüne gönderdi. Ardından 2 Kasım 1943 yılında 70 bin Türk'ü daha trenle doldurarak sürgüne yolladı. Neredeyse bu rakamın yarısı kadarı maalesef ağır yaşam şartlarında hayata veda etmiştir. Tarih okuyanlar bilir. Ölen her insanın yerine yenisi gelebilir. Asker kayıpları ülkelerin asıl derdi değildir. Çok daha sıkıntılı olanı asimile etmektir. Rusya, Türkleri öldürmekle bitiremeyeceğini anlayınca yeni bir plana geçti. Artık ölüm yok, ölümden bin beter olan asimilasyon vardı. Türklerin alfabeleri Kiril'e çevrildi. Rusça zorunlu hale geldi. Türk mahalleleri arasına Ruslar yerleştirildi. Türklerin çoğunluk olduğu yerlerde iskan politikası güdülerek oransal olarak ağırlığı azaltıldı. Asıl darbeyi kültürel yozlaşmayla yaptı. Aslında Müslüman olan Türkler zamanla fark ettiler ki Hristiyan Ruslar gibi yaşamaya başlamışlardı. Onlar gibi giyiniyor, onlar gibi yiyip içiyor, onların adetlerini uyguluyor, her şeyiyle bir Rus gibi davranıyorlardı. Bir yıl önce Kazakistan'da yapılan bir röportaj her şeyin açıklaması gibiydi. Soru sorulan Kazaklar hangi ırktansın denildiğinde, Türk, Rusya'da Moğol olabilirim, olmayabilirim, bu biraz karışık diyorlardı. Gerçekten de karışıktı, kafaları karışıktı. On yıllarca Rus edebiyatı gören bu insanlar aniden Manas destanı okuyamazdı. Bu çok zordu. Bu yaralar zamanla düzelebilir mi göreceğiz. Alfabenin çok büyük bir önemi var. Kazakistan tüm Türklerin aynı alfabeyi kullanması adına hayati derecede bir adım atarak Latin alfabesine geçeceğini duyurdu. Azerbaycan, Türkiye ve Kazakistan aynı alfabeyi kullanacak. Bu çok önemli. En azından sanal alemde ortak kelimelerle birbirlerine ulaşmaları daha kolay olacaktır. Azerbaycan'la Türkiye'nin bu kadar sıcak ilişkiler geliştirmesinin en büyük sebeplerinden biri, emin olun ki aynı alfabeyi kullanmalarıdır. Bu daha kolay bir şekilde birbirlerine ulaşmalarını sağlıyor.
Rusya son günlerde İdlib'de Türkiye politikalarını dişlemeye başladı. Tam ipler koptu derken yine bir şekilde bir karara varıldı. Ruslar, Türkiye-ABD ile ilişkileri gerilince hemen Türkiye'yi bölgede sıkıştırıyor. ABD zaten son 20 yıldır resmen Türkiye'nin kökünü kazıyor. Türkiye Osmanlı'nın yaptığı gibi denge politikasını uygulamaya çalışıyor fakat şu günlerde fark ediyoruz ki bunu yapmak için en az Osmanlı kadar güçlü olmak gerekiyor. Yeterince güçlenmeden dünyanın en büyük iki süper gücünü idare etmek gerçekten de oldukça güç. Ne Rusya'ya ne de ABD'ye güven olur. Biz sadece kendi gücümüze güvenmeli, daha da güçlenmeliyiz. İkisiyle de ipleri koparmamalıyız. Bu ülkeler birer vampir gibidir. Nereden kan emeceğini iyi bilir. Bir kere kan emdiler mi öldürene kadar devam ederler. Çok dikkatli olmalıyız. Ateşin üzerinde ip cambazlığı yapıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Türkiye'nin Kara Kutusu.